Selamlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ilkokul günlüklerimi okuyacağız. Çok saçma şeyler yazıyor. Gerçekten çok saçma şeyler yazıyor. Ben de bayağıdır okumuyordum. Dedim birlikte okuyalım. Çünkü kesin böyle çok saçma ve komik olacak bence. Dediğim gibi ilkokulda yazdığım şeyler. <laughs> İki tane günlüğüm varmış. Sürekli olarak bu arada şey yazmıyordum. Yani böyle gün gün yazmıyordum ama böyle saçma işte aşık olduğum insanları falan yazıyormuşum. Göreceğiz zaten birazdan birlikte. İki tane günlüğüm varmış. Biri bu. Bunu bana Elif almıştı. Ben bunu çok istiyordum. Çünkü böyle ses falan kaydediliyordu sanırım. Böyle aslında hiçbir zaman aşırı Monster High hayran olmadım. Ama nedense bunu çok istemiştim. O yüzden bir bu var. Bir de bunu da babam almıştı. Böyle yani iki tane günlüğüm var. İlk olarak bundan başlayalım. İkisinin anahtarını da birleştirmişim bu arada kaybolmasın diye. Çünkü içinde o kadar saçma şeyler yazıyor ki kaybolmasını istemem. Bu mıknatısı çalışıyordu. Başlıyorum. Böyle bir defteri var. Ve oha, çok güzel bir kalem bu. Bunu ben alayım da kullanayım. Ama bu pembe mi? <laughs> Siyah şeyin içinde niye pembe kalem var? Ya siyah sanmıştım, neyse. Pembe içinde kalmaya devam edebilir. Başlıyorum. Hazır mısınız? Sevgili günlük 2012 yılı. 3 Şubat 2012. Oha be. Sevgili günlük ve imzamı atmışım. Müthiş imzam ve kalpler. Başlıyoruz. Bu günlüğün bize gelmesi, yani günlüğü babamın bana hediye etmesi şeyi. 3 Şubat'ta yazmışım. Sevgili günlük. Biz bugün Eskişehir'den döndük. Karnımız çok acıkmıştı. Evde yemek yoktu. Annem babama Tonton Baba'ya gidelim dedi. Babam hayır dedi. Babam sizi markete götürüyorum dedi bize. Normalde babam eve gidip mumları yakacaktı. Yakacaktı. Annem markete girmek istemedi ve eve gittik. Annemle eve gidince çok şaşırdık. Her yer çiçeklerle dolmuştu. Kardeşimle odamıza çıktık. Babam bize hediye almıştı. Bana kuaför seti de sen geldin. Sana o gün <laughs> kavuştum. Bu babam bize bir sürpriz yapmıştı. Biz Eskişehir'deydik. Onu anlatmışım. 2012 yılı. Yani 8 yıl 9. O 2021 yılında olduğumuzu kabul edemiyorum. 9 yıl önce, şu an 16 yaşındayım. 7 yaşındayken. <laughs> Matematiğim durdu. Evet, 7 yaşındayken. 4 Şubat 2012. Sevgili günlük. Biz bugün babamın iş yerine gittik. Annemle babam da alışveriş merkezine gitti. Ben amcamla iş yerinde kaldım. Amcamla birlikte tavla oynadık. Müşteri geldi. Ben dışarı çıktım. Sonra annemler geldi. Annemler gelince amcamı aldık. Çetin amcamlara gittik. Çetin amcamın küçük erkek çocuğu vardı. O beni hem cimcikler hem de saçımı <laughs> çekerdi. Ama onun anlamadığını biliyorum. Onun için kızmıyorum. Çok düşünceli bir insanım gerçekten. <laughs> Sırlar bölümüne geldim. Diyor ki sırlar, ben Berkan'a aşığım. Ne zaman yazmışım? Tarihi de yok. Sonra altına da şey yazmışım. Eskiden. Geçiyorum. Ve günlüğümde gerçekten çok güzel şeyler yazıyor. Mesela 4 Haziran 2012 tarihinde. En büyük Allah, Beşiktaş'a yallah, GS'ye kış kış, FB'ye alkış. Çok mantıklı bir şey daha. Küstüm senle, konuşma benle, kalbimi kırdım, pişmiş kelle, komutana şöyle, askere böyle, senin kafa şöyle. Ne diyorduk be bunu? Gelelim yine 4 Haziran günü bir şeyler yazmışım. Bugün okulda çok az kişi vardı. Öğretmen defteri yazı yazma verdi. Yemeğe gittik. Orada küçük sınıfta ki bir abla bizi önüne aldı. Yemek yedim, eve geldim. Hortum ıslandık. Çok eğlendik. Müthiş. Yine 2013 yılında bakın aradan birkaç ay geçmiş ve ben hala bu saçma yazılarla eğleniyormuşum sanırım. Yine burada farklı bir versiyon bu sefer. En büyük Allah, GS'ye yallah, BJK'ye aşık, FB'ye... Niye böyle okuyorum? Neyse. FB'ye kupa kalmış. <laughs> Ay çok saçma. 23.01.2013, 23 Ocak. Bugün Musa bana vurdu. Bugün hiç konuşmayacağım. Ve bu ötek günümde de yazıyor. Hatırlıyorum. Serviste bir çocuktu ve sürekli kavga ediyorduk. Benden de büyüktü ama sürekli kavga ediyorduk. Öyle de bir anı. Arkada ayrı sırlar bölümü var. 7 Haziran 2013. Sırlar. Üstünü silmişim ha. Ben Burak'a aşığım. Her zaman farklı birine aşık olduğum için. Geçen gün öğretmen bize film açtı. Biz de Burak'la film izlemek istiyordum. Onun için biz de oyun oynadık. Yani istemiyordum. İstemiyormuşuz. Biz o yüzden oyun oynamışız. Öğretmen bize kızmış. Burada abi MSP diye bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Benim de varmış. Çok oynadım hatırlamıyorum ama 5 Kasım 2013 tarihinde bugün MSP açtım. Adım Selena 1525. <laughs> Abi bu ne? Şey öyle sürekli başkası, sürekli başkası, sürekli başkası. Ben Efe'den hoşlanmaya başladım. Tamam. Yeter. Yani şu an böyle değilim. Delirmişim o zamanlar. Bu günlüğümüz bu kadardı. Çok mantıklı bir günlük gerçekten. Şimdi gelelim ötekine. Gerçekten herkese aşık oluyordum eskiden. Çok saçma. Açamadım. Bunun içine bakar mısınız ama ya? Kim etkilenmez ki şundan? Şöyle kartları çıkıyordu. Böyle böyle şeyler. Ve bir aynası bile var.
Çok çirkin bir ayna ama aynası bile var. İçinden stickerler falan çıkmıştı. Ve ekstra olarak şurada ses kaydediliyordu. Ekstra olarak bununla hani hem şurası ayrı açılıyordu. Böyle en gizli benim bilgilerim çünkü. Bu incecik yani, şu kime yetsin? Ve Efe bunu yırtmıştı var ya, nasıl kavga etmiştik biz Efe'yle. Yani bu yırtılır mı ya? Bu benim anım anım. Bakın yapıştırmışım burayı. Hazır mısınız? Aga, aga bakın çok burada bir depresyondayım sanırım. Hepinize merhaba. Ben Zeynep Serra Aydoğmuş. Ben bu günlüğü ve bunu bana Elif arkadaşım aldı. Çok güzel cümleler kuruyordum. 2 Aralık 2012. Çok üzülüyorum. Şu anda alayabilirim bile. Eski okulumdaki arkadaşlarımı çok özledim. Çok ama çok özledim. Ben şu anda yatağımda günlük yazıyorum. Kardeşim odasına yatacakmış. Yanıma oyuncağımı aldım. Uyumaya çalışıyorum. İkinci sınıftayken, bu kaçıncı sınıftayım burada bilmiyorum ama acaba birinci sınıftaki arkadaşlarımı özlemişim, ikinci sınıftaki mi? Çünkü 1 ve 2'de farklı okullardaydım. Sonra 3'ten 8. sınıfa kadar aynı okuldaydım. Böyle saçma bir şey. Çünkü buraya şu an oturduğum semte taşındığımız için bilmiyorum o yüzden, neyse. Soru. Sana doğum gününde hangi hediyeler geldi? Bana doğum günümde günlük geldi ve yanına şöyle bir sticker yapıştırmışım. Geçiyorum. 4 Aralık 2012. <laughs> Çok güzel. Yarın Kur'an'a gideceğim. Sonra annem beni alıp Avcılar Doğa Koleji'ne götürecek. Orada İngilizce sınavına gireceğim. Eve geleceğiz. Arkadaşlarımla oynayacağım ve ders çalışacağım, uyuyacağım. <laughs> Yine aynı yazı. Bugün Musa bana vurdu. Bugün hiç konuşmayacağım. Musa kimse yani benim kalbimi çok kırmışsın. Burada yine böyle saçma bir şey. Adın Zeynep Serra. Soyadın Aydoğmuş. Anne adı Esra. Baba adı Serkan. Ben bugün 9.30'da İngilizce kursuna gideceğim. Sonra 3 Kasım 2013. 12.30'da eve geleceğim. Ödevlerimi bitirip oyun oynayacağım. Bu sanırım bir gün. Ve gelelim yine sırlar kısmına. Hayır, burada bir dualar kısmı var. O zaman Kur'an kursuna gidiyordum ve Kur'an öğretmenime dua etmişim ve buraya günlüğüme yazmışım. 4 Aralık 2012 dualar yazmışım. Allah'ım sen benim her şeyimsin. Benim öğretmenime dua eder misin Allah'ım? Ben edeceğim. Öğretmenim hep sevaba girer. Öğretmenimi ve ailesini koru Allah'ım. Seni çok seviyorum. Ve sırlar bölümü. Buradaki sırlar bence aşırı isim veremeyeceğim şeyler de var. Çünkü hala aynı semtte oturduğum için yani bilmiyorum. Hala bilmiyorum. Neyse. Sırlar bölümü. <laughs> Bak bu kısım o kadar komik ki. Ben aslında biraz arada kaldım. Burak mı? Yusuf mu? Öteki Burak mı? Hangisi daha yakışıklı <laughs> bilemedim. Kustum daha demin bu arada.
Ne zor. Tüh, ne yapacağım ki, kararsız kalmışım. 5 Aralık 2012. Arkadaşlarım eskiden, bunu ya da okuyabilirim ya. İsimleri okumam. Hep dışlanmışım ya. Ben çok fazla böyle aşırı dışlanan bir insan değildim ama 3. ve 4. sınıfta dışlanıyordum sanırım. Bilmiyorum. Böyle bir şey yazmışım çünkü. Arkadaşlarım eskiden hep en önce her şeyi yapıyorsun diye beni sevmiyorlardı. Şimdi bazı arkadaşlarım beni yanına almak istemiyor. Bunlar. İşte bunları geçiyorum isimlerini. Demişim ki şununla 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 çok iyi arkadaş olduğumu sanmışım ama değilmişim. Çok yanılmışım. Bugün de benim kararsızlığıma, hangisinin yakışıklı olduğunu seçemememe ve arkadaşlarım beni satmasına yakıyoruz. <laughs> Niye beni dışlıyorsunuz ki? Ayıp değil mi? Küçücük çocuklarız yani. Ama bu arada hatırlıyorum, bir tane arkadaşım vardı. Ve böyle hep bana diyordu ki işte biz seninle çok bu arada 3. sınıftan bahsediyorum. Biz seninle çok yakınız, işte en yakın arkadaşımsın falan. Sonra bir anda beni bırakmıştı ve başkasıyla kanka olmuştu. Ve ben ona gidip demiştim ki hani biz en yakın arkadaştık. O da bana demişti ki ben hiçbir zaman öyle bir şey söylemedim. Hala bunu şu an mesela yakın olduğum Merve'lere falan anlatırım arada. Öyle eğleniriz kendi kendimize. Çok saçma ama diyecek bir şey bilmiyorum şu an. <laughs> Niye böyle bir şey anlattığımı da bilmiyorum. Evet, bu kadardı günlüklerim. Çok dediğim gibi günlük yazan biri olmadığım için bu kadar günlüğü var ilkokuldan. Umarım böyle gelecekte biraz daha büyüyünce, üniversiteye geçtiğim, üniversiteden sonra şu an çok günlük yazmıyorum. Çok nadir. Şu anki günlüklerimi de okuruz ve böyle anırırız falan. <laughs> Çünkü eminim mesela o zaman mantıklı gelen şey şu an mantıksız geldiği gibi bundan 10 yıl sonra, 5 yıl sonra şu an düşündüğüm şeyler de çok saçma gelecek gibi geliyor bana. Böyle hani böyle düşünüyormuşum ya. Şu an mesela 9. sınıftaki şeylerim bile saçma gelmeye başladı. Ki 11. sınıfım. Bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İstek videolarınızı aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.